Hakan Çalhanoğlu meselesi hakkında ne düşünüyorsun?
Öncelikle bu duygusallığı anlayamıyorum. Yani yok işte masada gözyaşları hakim oldu.
Video çekiyorsun, ne çekiyorsan çek.
Yok işte Hakan Çalhanoğlu çok baskı altında. Galatasaray taraftarı adı Fenerbahçe ile geçince baskı yaptı. Onlardan çok etkilendi, üzüldü falan diye. Hayret, ben de çok şaşırdım yani. Şimdi futbol tayfa da böyle inanılmaz nezih yorumlar yapmasıyla bilinen bir tayfa olduğu için hiç kimseye küfür etmediler şu an. Mesela Tümer'e işte küfürsüz efsane beste yapmadı Beşiktaş taraftarı veya Emre Belözoğlu'na işte boyuyla alakalı başlayan bir beste yapmadı Galatasaray taraftarı şu zamana kadar. İlk defa Hakan Çalhanoğlu'nda gördük. Yani gördüğüm şeylerde gidiyorsan git tarzı paylaşımlardan. Bu kadar duygusallık futbolda olmaması gereken bir şey. Kendine zarar. Onun dışında da nereye gider ne yapar bilmiyorum. Bir tane videomuzda anlattık. Zaten Hakan'ın dava meselesinden ötürü Türkiye'ye gelmek istediğini yazan insanlar vardı. Ben de katılıyorum buna. Bonservis meselesinden ötürü Galatasaray'a zor gözüküyor şu anda. Osimhen'e büyük bir para ayrılıyor çünkü. Fenerbahçe meselesinde biri diyor istiyor, diğeri diyor istemiyor. Yani şimdi ne yaptığını da biz bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Bence çok fazla bir yorumlanacak bir şey yok.